Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki büyük yazardan, iki dev sanatçıdan bahsedeceğim. Bunlar bizim e, komşu bir ülkemizde yer alıyorlar. Evet, iki büyük romancı. Tolstoy ve Dostoyevski. Yani Leo Tolstoy ve Fyodor Dostoyevski. Aynı yüzyılda yaşadılar. Dostoyevski biraz daha yaşlı. E, bin sekiz yüz yirmi bir yılında doğdu. Tolstoy bin sekiz yüz yirmi sekiz yılında doğdu. Tolstoy daha uzun yaşadı. Ee, sürekli karşılaştırıldılar. Gerek kendi ülkesinde gerek dünya edebiyatında bu iki dev yazar e, Rus olmaktan mı kaynaklanıyor, aynı dönemde doğmuş olmaktan mı kaynaklanıyor, e, romanlarının devasa yapısından mı kaynaklanıyor? Hep bir e, değerlendirme, kıyaslama e, durumunu yaşadı bu iki yazar. E, Dostoyevski bir e, askeri doktorun oğlu. Baba biraz sorunlu bir adam. Daha önce konuşmalarımızda bahsetmiştik. E, ailesiyle çok ilgilenmiyor. Biraz ahlaksız e, bir adam. E, işte Dostoyevski zaman zaman babasını öldürmeyi dahi düşünüyor. E, bir askeri okulda teknik eğitim alıyor Dostoyevski. E, ama e, sonra asıl e, uğraşı yazarlık. Başlarda e, devrimcilere ilgi duyuyor. E, devrimcilere büyük bir alaka duyuyor. Ve devrimcilerle beraber çalışırken, bir takım eylemlere hazırlığı içerisindeyken yakalanıyor ve başından hayatı boyunca onu derinden etkileyecek bir olay geçiyor. Ee, Çarlık, Çar onu kurşuna dizilerek öldürmeye mahkum ediyor. Fakat tam idam mangasına giderken onları affettiğini söylüyor. Bir tür gözdağı vermek istiyor aslında bu genç öğrencilere Çar. Ve bu onu çok derinden etkiliyor. Fakat kurtulunca da serbest bırakılmıyor. Sibirya'ya sürgüne gönderiliyor. Elbette bu genç Dostoyevski'nin hem bir yazar olarak hem bir insan olarak düşüncelerinin şekillenmesinde belirleyici önemde bir travma olarak hayatında yer ediyor. Hiçbir zaman çok zengin bir adam olmuyor Dostoyevski. Hep kıt kanaat yaşıyor. Geçimini zorlukla sürdürebiliyor. Tolstoy ise tam tersi. Tolstoy varlıklı bir adam olarak doğuyor. Bir toprak sahibi, kont kendisi. Ondan sonra ve onun da en önemli deneyimlerinden bir tanesi, belki hayattaki kırılma noktalarından bir tanesi Kırım Savaşı'dır. Yani ileride Savaş ve Barış'ı o büyük devasa eseri yazarken yararlanacağı sahneler, savaş sahneleri, dramatik sahneler, trajik sahneler, kahramanlık sahneleri, bunların hepsini muhtemelen Kırım Savaşı'nda yaşadığı deneyimden, deneyimlerden yola çıkarak elde ediyor. Aslında gençliğinde son derece e, ne diyelim, ahlaksız demeyelim de yani bütün Petersburg genel evleri ve fena bir hayat sürüyor yani. Fakat daha sonra e, birdenbire bilgeleşmeye e, başlıyor. Dostoyevski ve Tolstoy'u ele aldığımız zaman aslında onların önemli romanlarını kıyaslayabiliriz. Diyebiliriz ki e, Dostoyevski'nin Aslında dört romanı, pek çok roman önemli ama dört romanı çok çok önemli. Ne bunlar? Elbette e, Suç ve Ceza, e, elbette Budala, e, elbette e, Ecinniler e, ve son romanı, başyapıtı gerçekten Karamazov Kardeşler. E, Tolstoy'a baktığımızda ise şunları görürüz. E, tabii ki e, Savaş ve Barış bir destandır ve başyapıttır. E, Anna Karenina e, bir başyapıttır ve benim için e, böyle küçük bir novella gibidir. Kreutzer Sonat olağanüstü e, eserlerden, eserlerinden biridir. Tolstoy ve Dostoyevski'yi ele aldığımız zaman aslında bütün Rus yazınının doruğunu görürüz. İki farklı türde doruğunu görürüz. E, Tolstoy'u kıyasladığı zaman insanlar aslında onu e, Homeros'la kıyaslarlar. Yani dikkat edersek destanla e, kıyaslıyorlar. E, bir önceki e, bölümümüzde hatırlarsınız Gılgamış konuşmuştuk ve ilk destanı konuşmuştuk. E, fakat e, Homeros'un e, Homeros Tolstoy'a daha yakındır. Yani Tolstoy'un e, kitaplarını, Savaş ve Barış'ı örneğin yahut Anna Karenina bir aşk destanıdır gerçekten. Kıyaslarken Gılgamış'tan çok Homeros'a, örneğin Savaş ve Barış'ı kıyaslarken İlyada'ya, yani bizim Çanakkale'deki Truva Savaşı, e, Troya e, kentinin savaşına e, kıyaslamamız mümkün olabilir. E, Dostoyevski ise kıyasladığımız zaman aslında daha çok tragedyalarla e, kıyaslamak mümkün. E, yani bu literatürde pek geçmiyor ama bence e, daha önce yine bu konuyu da konuşmuştuk. E, Sofokles'in Kral Oidipus'u örneğin Dostoyevski'nin eserleriyle bir öncül olabilir. Neden öncül olabilir? Çünkü Dostoyevski'nin eserlerinde bireyin, insanın açmazları, onun kaderi, onun trajedisi anlatılır. Ama Dostoyevski'yi birilerine benzeteceksek eğer doğru benzetme elbette Shakespeare olacaktır. Çünkü Shakespeare'de özellikle yine Shakespeare'in dört eserinde insanı, insanın trajedisi, trajedisini, insanın açmazlarını anlatmıştır. Neydi o eserler? Bir kere daha isterseniz hemen hatırlayalım. Hamlet tabii ki, elbette Macbeth ve Kral Lear ve üçüncü Richard. Karamazov kardeşleri örneğin biz mesela Kral Lear ile kıyaslayabiliriz. Yani nasıl ki Tolstoy'u e, Homeros'un la kıyaslıyorsak ve Tolstoy'un Savaş ve Barış'ını e, Homeros'un İlyada'sıyla kıyaslıyorsak, e, Dostoyevski'nin Karamazov kardeşlerini de biz e, Kral Lear'le kıyaslayabiliriz. Gerçekten insan trajedisi, insan kaderi, bunların e, derinlemesine anlatılması ve insan ruhunun bütün çıplaklığıyla e, sergilenmesi işini sanırım Shakespeare'den sonra en iyi yapan yazarlardan bir tanesi elbette Dostoyevski'dir. Belki de ikincisi diyebiliriz. O kadar güçlü anlatabilen başka bir yazar var mı? Doğrusu e, bilemiyorum. Gerçekten bu zor. Şimdi baktığımız zaman aslında Tolstoy'da İnsanlara karşı ve hayata karşı büyük bir e, umut var ve e, deyim yerindeyse e, toplum mühendisi diyebileceğimiz bir şeye sığınıyor. Yani nedir? Bakıyor topluma e, Tolstoy ama bir aristokrat olarak bakıyor. Yukarıdan bir yerden bakıyor ve diyor ki insanlar cahil, köylüler cahil ve çok fazla acımasızlık var. E, bunları eğitmemiz lazım. Ama sadece okulla eğitmek mümkün olmayabilir. Bunlar okula gitmeyebilir. O zaman onlar için din lazım. Ama bu din e, Rus Ortodoks, bilinen Rus Ortodoks dini değil. Tolstoy yepyeni bir din yaratmaya e, girişiyor. Yani yepyeni bir dinle insanları iyiliğe, doğruluğa, güzelliğe götürebileceğine inanıyor. Ama bunu dediğim gibi onların içerisinden değil, yukarıdan e, yapıyor. Aslında bu tam da e, Rönesans düşüncesine uygun bir davranış biçimidir. Nasıl ki Rönesans döneminde filozoflar, sanatçılar çıktılar ve toplumu değiştirmeye başladılar ve topluma yön, yön vermeye başladılar ve bütün bir toplumu bir öğretmen edasıyla, bir öğretmen tavrıyla daha iyi bir yere götüreceklerine inandılar. Buradaki temel yaklaşımları da şuydu aslında: insan iyi bir varlıktır. Bu iyi varlık eğer iyi bir eğitim alırsa ve ihtiyaçları karşılanır ise iyi olacaktır ve toplum da tabii insanlardan oluştuğu için iyi bir toplum ortaya çıkacaktır. E, Tolstoy işte bu Rönesans yaklaşımının E, takipçisi gibidir. Ve burada tabii akla çok önem veriyor. Yani burada da Kant'ın e, mutlak aklın e, eleştirisi, e, Kant'ın akla yüklediği e, pek çok e, tanımlama, e, yine e, Alman e, aydınlanması diyebileceğimiz, Alman felsefesindeki aydınlanma diyebileceğimiz bütün bunları göndermelerle e, doludur Tolstoy. Dostoyevski ise son derece farklı bir yaklaşım içerisindedir. O doğrudan bireyi anlatır ve o bireyin çelişkilerini anlatır, o bireyin açmazlarını anlatır, o bireyin e, hem kendi alanını genişletmek, yaşamak için e, gerektiğinde ahlaksızlık, gerektiğinde saçma sapan işler, gerektiğinde mantık dışı işler yapabileceğini anlatır. Ama aynı zamanda e, o bireyin bunlardan dolayı büyük bir suçluluk duymasını da anlatır. Müthiş bir çelişkiler insanıdır e, Dostoyevski ve Dostoyevski'nin kahramanları da olağanüstü çelişkilerden oluşur. Prens Mişkin, e, Karamazov kardeşlerdeki Dimitri, Raskolnikov müthiş karakterlerdir ve o müthiş karakterler gerçekten inanılmaz psikolojik çözümlemelerle, çözümlemelerle bizim gözümüzün önüne serilir. Ama Dostoyevski sadece ve sadece e, derinlemesine psikolojik analizler yaptığı için önemli değildir. Aynı zamanda adeta bir bilici gibidir Dostoyevski ve toplum mühendisliğinin, toplum mühendisliğinin yanlış ellerde despotik toplumlar yaratacağının da öncüsüdür. Bunun ipuçlarını vermiştir, bunu söyleye gelmiştir. Bugün de yani aslında o açıdan Dostoyevski'nin ne kadar güncel olduğunu görmek mümkün. Dünyaya baktığımızda bugün e, totaliter rejimlerin arttığını görüyoruz. E, Big Brother'ların, Büyük, güçlü, güya güçlü tırnak içerisinde e, liderlerin öne çıktığını görüyoruz. E, ve toplumun toplumun büyük kesiminin bunlara oy verdiğini, bunları desteklediğini görüyoruz. Çünkü toplum aslında e, adeta bir çocuk gibidir. Ya bir yandan kendisini çok o, her şeyi yapabilecek kadar muktedir ve yetkin görürken bir yandan da büyük bir korku içindedir. O yüzden de Dostoyevski e, şöyle der: eğer bir e, tanrı olmasaydı belki de biz onu yaratmak zorundaydık. Yani buradaki aslında e, Dostoyevski'nin tanımlamasının altında şu yatmaktadır. İnsanoğlunun olağanüstü karmaşık hali, olağanüstü e, bir yandan olağanüstü güçlü görünmesi ama bir yandan çok zayıf olması. Bir yandan her şeyi yapabilecek, bütün dünyayı değiştirebilecek, kendi hayatını değiştirebilecek, daha iyi bir gelecek hazırlayabilecek akla ve yüreğe sahip olması ama diğer yandan bütün bunları berbat edecek, hatta dünyanın sonunu getirebilecek kadar yıkıcı, e, habis bir zekaya e, sahip olması. Bir yandan inanılmaz fedakarlıklar yapabilecek bir yapıda olması ama diğer yandan alabildiğine bencil e, olması. Bütün bunlar evet yani insana özgü özellikler ve işte Dostoyevski insana özgü bu özellikleri kendi hayatından da yola çıkarak açıkça anlatır. Kendi hayatından yola çıkarak diyorum çünkü bakın bütün bu romanları yazan adam, yani o büyük romanları yazan, devasa romanları yazan, olağanüstü insan çözümlemeleri, psikolojik çözümlemeleri olan bu insan biliyor musunuz bir romanı bir romanı iddia sonucu, yayıncısı da bir iddiaya giriyor, çok borcu var, yayıncısı da bir iddiaya giriyor, yayıncıdan para alıyor. İddiası şu, belli bir zaman içerisinde bir roman yazacak. Eğer o romanı yazamazsa bütün eserlerini, bütün eserlerini yayıncıya verecek karşılıksız olarak. Evet, bunu bir tür kumardan söz ediyor ve biliyorsunuz kitabı Kumarbaz diye bir romanı yetiştirecek sonunda. Yani böyle bir adamdan bahsediyoruz. Sağlıklı bir insan değil Dostoyevski. Yani e, Sara hastası, e, Sibirya'daki Sibirya'daki zor günlerde bu Sara hastalığına yakalanıyor. Sara hastalığı var. Belki de o onun aslında dünyayı çözümlemeye çalışan ve çok fazla hassas olan, inanılmaz bir hassasiyet taşıyan ruhundan geliyor. Aynı hassasiyeti aslında yine aynı yüzyılda yaşayan, ondan biraz daha önce yaşayan, tabii kilometrelerce ötede yaşayan bir yazarda da görebiliyoruz. Edgar Allan Poe. Mesela Poe ile Dostoyevski arasında bence her zaman bir, ben bir akrabalık görmüşümdür. Yani o insanın sadece Tolstoy'da olduğu gibi insana güvenmek, insana inanmak, insana yatırım yapmak ve bunu yaparken de insanın gerçekliğinden kopup insanı olduğundan iyi görmek, olduğundan yaratıcı, olduğundan yapıcı görmek eğilimi, yani iyi niyetle bir belki bu yanlış yapılıyor ama iyi niyetle böyle bir e, saptamaya gidiliyor ama bu eğilim bu iki yazarda da yok. Poe'da bunun öncüllerini de görebiliriz. Ama e, Dostoyevski'de bütünüyle Poe'da, Poe'dakinden çok daha farklı, çok daha derin bir şekilde, derin psikolojik çözümlemelerle birlikte İnsan ruhu olduğu gibi e, açığa çıkartılır, e, ortaya konur. Artistik açıdan bakarsak Tolstoy ve Dostoyevski şunu görürüz. Aslında Dostoyevski Yazarken son e, cümleleri son derece yalındır. Hatta kuru denebilir. E, yani şehri anlatır ama şehirde, tabii ki şehri de çok renkli bir şekilde anlatmak mümkün. Şehir anlatan pek çok yazar var ve son derece renkli bir şekilde e, anlatırlar. Örneğin James Joyce yani inanılmaz bir renklilik içerisinde Ulysses'i anlatmıştır. Ama Dostoyevski de son derece yalın, hatta kuru, hatta yer yer bozuk cümleler vardır. E, o şehri anlatmaktadır, şehir yaşamını, şehir insanlarını anlatmaktadır. Tolstoy daha pastoreldir, doğayı anlatır. Çünkü zaten o bir e, kırlık bir alanda yaşamaktadır. Kendi çiftliği vardır. Dolayısıyla onun renk, e, sözcükleri son derece daha edebi, son derece estetik, son derece görsel, son derece renkli bir e, dile sahiptir. Ve bu açıdan, estetik açıdan bakarsak, dil açıdan bakarsak Tolstoy'un Dostoyevski'den bir adım önde olduğunu söyleyebiliriz. Ama Dostoyevski'de öyle bir şey vardır ki bütün o sözcükler, yani kullandığı araç, o kullandığı araç müthiş bir yetkinliğe ulaşması dahi o araçla beraber insan ruhunun üzerindeki perdeyi kaldırır atar ve bizi doğrudan insan gerçeğiyle yüzleştirir. Bu o kadar önemli bir şeydir ki arkadaşlar, aslında Dostoyevski'nin yazdığı romanlar gelecekteki felaketleri de önceden anlatmaktadır. Neyi anlatmaktadır? Hitler, henüz Hitler ortada yokken gelecekte bir Hitler'i anlatmaktadır. Bir Stalin'i anlatmaktadır. Günümüzde yaşayan bütün diktatörleri anlatmaktadır. Ve bunu anlatırken de işte o özellikle Karamazov kardeşte, Karamazov kardeşlerde Engizisyoncu bölümündeki e, sözler çok çok kıymetli olarak öne çıkar. İnsanlara bir cennet vaat edenler aslında aynı zamanda bu cennet yerine insanları bir cehenneme mahkum edeceklerdir. Dostoyevski'nin önemi şu arkadaşlar, e, insan hakikatini ve hayatı olanca çıplaklığıyla ortaya koymasıdır. Ve Dostoyevski'nin e, bir öğretmen olma e, tavrı yoktur. E, bir öğretmen gibi olaylara yaklaşma tavrı yoktur. Örneğin e, Budala romanında Prens Mişkin karakteri e, son o kadar naif bir adamdır ki yani kötülüklere bile karşı çıkacak hali yoktur. Son derece iyi bir insandır. Yani bir tür aslında e, İsa peygamberin tasviri gibi sunulmuştur. Yani hem kadın hem erkek gibi o kadar e, duygularla e, düşünceleri e, son derece belli belirsiz ortaya çıkan, müdahale etmekten çekinen, kimseye zarar vermek istemeyen ve ama başkalarını en kötüyü de engellemeye, engelleyecek gücü kendinde bulamayan bir insandır. Yani bu aslında Dostoyevski'nin bir yazar olarak bize e, durduğu yeri de göstermektedir. Yani o bize şunu anlatmaktadır. Kendi görüşü, elbette kendi politik görüşü var ama eserlerinde insanlık durumunu olduğu gibi e, çizmektedir. Özellikle Karamazov kardeşlerde, Karamazov kardeşlerde dört e, kardeşin farklı düşünceleri, Yansız bir şekilde e, bize aktarılır. Ve biz onları okurken, o kardeşlerin düşüncelerini okurken belki de hepsine birden hak veririz. Belki de işlerinden sadece birini kendimize e, yakın buluruz. Ama roman bittiği zaman, roman bittiği zaman e, aslında gördüğümüz kendi hikayemizdir. Elbette onlar gibi bir hikaye, hikaye yaşamamışızdır. Elbette babamızı öldürmeyi düşünmemişizdir. Yahut babamızın ölümünden kaynaklanan bir hikayenin içerisinde savrulup gitmemişizdir. Ama bütün o duygu ve düşünceler, kadınlarla ilişkiler, kardeşlerimizle ilişkiler, babamızla ilişkiler, hayatla ilişkiler aslında tekrar tekrar bize kendimizi düşünmemize yol açar. Ve bu öyle bir şeydir ki sadece okulu, sadece aileyi değil, bütünüyle ülkeyi de düşünmemize yol açar ve dünyayı düşünmemize yol açar. Elbette Dostoyevski burada şunu yapacaksınız demez. Tolstoy bunu söyler. Tolstoy'un davranışı da bununla ilgilidir. Son derece tutarlı, son derece dürüst, son derece iyi bir adamdır Tolstoy. Ve biliyorsunuz yani e, büyük bir toprak sahibi olmasına rağmen ömrünün son döneminde ölüme yakın olarak aslında bütün topraklarını e, köylülerine e, ya toprak kölelerine e, vermeyi düşünmüş. Bunun için girişimde bulunmuştur. Bu yüzden de karısıyla arası bozulmuş. Bu yüzden de her şeyi bırakıp, her şeyi bırakıp e, o şaşalı hayatı, yani bir kont hayatını bırakıp e, kendini yollara vurmuş, bir tren istasyonunda e, bulunmuştur. Ondan sonra da zaten e, ölmüştür. Yani bir anlamda Tolstoy kendisine sunulan bütün o hayatı reddetmiş, bir münzevi gibi yaşamayı seçmiştir. Yani bunu daha önce konuşmuştuk, Mevlana ve Şems. Kendi nefsiyle mücadele gibi de e, bunu alabilirsiniz. Kendi nefsiyle mücadele etmiş, belki de hayatının son döneminde bu mücadeleden de başarıyla çıkmış, o bütün zenginliği elinin tersiyle itmiş ve o zenginliği bütün insanlarla paylaşmayı seçmiştir. Son derece erdemli bir davranış, hayatına baktığımız zaman son derece erdemli bir davranış içinde olduğunu görüyoruz. İlk gençlik yıllarını saymazsak Tolstoy'un, ondan sonraki hayatı içerisinde son derece erdemli, son derece insanlara yardım eden, paylaşan, bir adeta çağdaş bir peygamber havasında olan bir adamı görüyoruz. Ama Dostoyevski'nin çektiği çile başka bir çiledir. O insan olmanın acısını çekiyor. İnsan olmanın ağırlığını, o ruhun ağırlığını içerisinde taşıyor ve bu çektiği ağırlığı olanca samimiyetiyle, olanca gerçekliğiyle, acımasızca hatta bize anlatıyor. İki büyük yazardan, bana sorarsanız bu iki büyük yazardan hangisi senin yazarın derseniz, valla Dostoyevski'yi kendime daha yakın bulurum. Ama öte yandan Tolstoy'un insanlara bir şeyler yapmak, insanlara yardım etmek, insanlar için çaba harcamak, belki kurtarmak değil. Çünkü insanları kurtarma düşüncesi tam da problem burada kaynaklanıyor. Kimse kimseyi kurtarmamalı. Herkes kendisini kurtarmalı. Aslında Dostoyevski'nin biraz da belki gücü buradan geliyor. Yani o insanı tanımlamak, çaresizliğini, açmazını göstererek, yani sen kendini kurtarabilirsin belki göstermeye çalışıyor bize. Oysa Tolstoy'da insanları kurtarma misyonu var. Ama bu, bu benim de hoşuma gidiyor. Dolayısıyla e, bu iki yazardan e, hangisi daha büyüktür e, Sorusuna benim vereceğim cevap yok. Bence ikisi de çok büyük yazardır. Elbette siz onlardan birini belki kendinize daha yakın bulacaksınız. Yahut dönem dönem belki birini daha yakın bulacaksınız. Yıllar sonra okuduğunuzda öteki size daha yakın gelecek. Ama bunu şöyle düşünmek lazım. Son derece basit bir benzetme yapmak istiyorum. Ve bir bahçeniz var. Bu bahçenizde güller var, karanfiller var, şebboylar var, laleler var. Niye tek bir çiçek olsun ki? Bu iki yazar, aynı yüzyılda yaşamış bu iki büyük yazar, iki dev yazar aslında bize insanı tanımlamaya çalıştılar, insanı anlatmaya çalıştılar ve insandan yola çıkarak hayatı e, anlatmaya çalıştılar. Onları sadece birer edebiyatçı olarak görmemek lazım. Aynı zamanda iyi birer filozof ve iyi birer psikologtular. O yüzden de yüzyıllar, aradan yüzyıllar geçmesine rağmen e, eserleri hala okunuyor, hala tartışılıyor, hala biz onlardan bahsederken heyecanlanıyoruz. Gözlerimiz ışıl ışıl parlamaya başlıyor. Gerçekten bu iki büyük yazarın eğer bugüne kadar okumadıysanız, işte ise bu bizim konuşmada vesile olsun. Derhal birer kitabını alıp okuyun. Size hemen önerebilirim. Neler başlayabilirsiniz? Tabii ki Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'yla başlayın ve Tolstoy'un Savaş ve Barış'ıyla başlayın. Evet, edebiyattan ayrılmayın. Hayatınızı edebiyatla güzelleştirmeyi sürdürün. Bir sonraki programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.